Sadece dinle ile masal saati. Uzaklarda ışıl ışıl parlayan bir oyuncak dükkanı varmış. Bu dükkanın en büyük sırrı gece olduğunda tüm oyuncakların canlanmasıymış. Bir gece dükkanın kapıları kapandıktan sonra raflardaki oyuncaklar fısıldaşmaya başlamış. "Hadi oyun zamanı," demiş parlak kırmızı bir top. "Ben de varım," diye zıplamış minik tavşan peluş. İşte o anda masanın kenarında duran tahta bir tren öne çıkmış. Tren sesi titreyerek şöyle demiş: "Arkadaşlar, bu gece büyük bir keşfe çıkalım. Dükkanın dışında bizi bekleyen kocaman bir dünya var." Herkes bir an sessiz kalmış. Çünkü dışarısı hiç kimsenin bilmediği bir maceraymış. Ama trenin cesareti oyuncaklara ilham vermiş. Hep birlikte bir plan yapmışlar. Önce arabalar yola koyulacak, peluşlar onlara eşlik edecek, top ise en önde yuvarlanacak. Hep birlikte dükkanın arkasındaki minik kapıyı açıp geceye adım atacaklarmış. Kapı açıldığında gökyüzü yıldızlarla doluymuş. Oyuncaklar büyülenmiş. İlk kez gerçek dünyanın serin rüzgarını hissetmişler. Top sevinçle yuvarlanmış. Tren raylarına hayal ederek dümdüz gitmiş. Peluş tavşan ise çimenlere oturup aya bakmış. Derken bir ses duymuşlar. "Hey, siz kimsiniz?" Bu bahçedeki küçük bir bahçe cücesiymiş. Oyuncaklar önce korkmuş ama sonra cüce gülümsemiş. "Merak etmeyin, ben bu bahçenin koruyucusuyum. Size kimse zarar vermez." O andan sonra oyuncaklarla bahçe cücesi arkadaş olmuş. Yıldızların altında oyunlar oynamışlar, saklambaç oynamışlar. Hatta peluş tavşan bir yıldız kaydığını görüp dilek dilemiş. "Keşke her zaman arkadaşlarımızla mutlu olabilsek." Sabah ışıkları içeri sızarken oyuncaklar yavaşça kutularına dönmüş. Ama kutularına girmeden önce hepsi bir kez daha birbirine bakmış ve gülümsemiş. "Bu gece unutulmaz bir macera yaşadık ama en güzeli bunu birlikte yaşadık." Ve o günden sonra oyuncak kutusunun kapağı her açıldığında minik kahkahalar duyulur olmuş.